Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeniden bir Dan The Man videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Dan The Man'de hayatta kalma modunu oynayacağız. Yani böyle bir video fikri aklıma geldi. Kolaydan başlayıp her videoda bir normal zor falan oynarız. Bilmiyorum, bakarız. Yani bilmiyorum, ben diğer videoda mesela normal zorlu oynayıp eğer çok kısa süresi zor falan geçebiliriz, öyle bir şeyler olur. Ama kolay da bayağı dayanamam, o kesin yani. Bundan önce Squad Legacy çok güzel bir görev videosu attım, o videoyu izlemeyi isteyebilirsiniz. 279 ve 280'e göre oynadık. 280'e göre sonuna doğru bayağı bir zorladı. O videoyu da gidip izleyebilirsiniz. Dan'le oynayacağım arkadaşlar ve direkt kolaydan başlayalım. Bu arada silahların yükseltmesi falan full arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hileli yükledim tabi. Daha rahat olsun. İlk başta bir özellik kullanmaya gerek yok. Roket alayım. Roketi de saklayayım abi ama. Yani kullanmayacağım roketi oğlum. Yani şunlar için roket kullanmazsın yani. Bak. Bak al. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ezik. Bak bir koydum mu ölüyorlar zaten. Heh. Yani no hit çok rahat geçersin zaten bu kolay şeyi. İlk maçları ilk 2-3 maçlar bayağı kolay oluyor. Evet. Bak bana bak, öyle hareketler yapma bak, hala terbiyesiz hareketler yapmak peşinde. Bundan sonra video gelir mi arkadaşlar? Gelebilir yüksek ihtimal yani. Bir oyun videosu çekmeyi düşünüyorum. Farklı böyle bir farklı tarzda bir oyun videosu çekmeyi düşünüyorum. Ya da şey çekmeyi düşünüyorum. Minecraft, çakma Minecraft videosu çekmeyi düşünüyorum. Orijinal niye çekmiyorum? Çünkü kasıyor, bayağı kasıyor ve hani video iyi olmuyor öyle olunca da. Öyle bir şeyler yapmayı düşünüyorum, bakalım. Hop, ne yapıyorsun? Ben öyle yapmayacaktım ya. Tamam, çok iyi. Hop şöyle bir atalım abi. Ayılar ölmüyordu ayılar. Bunlar bayağı bir kolay arkadaşlar ya. Bak böyle bam bir tane koyuyorlar. O tekme çok iyi ya. Sen de git. O şey gelmiş, bu pusula değil de ne pusulası lan? Jeton aldığımız. Ah be, son anda alacaktım. Alamadım. Silah alalım. Can almayacağım ama zor zorlukta veya normal zorlukta olsaydı alırdım ama. Çünkü onlar zorlu oluyor gerçekten. Ama kolay kolay bir yerden sonra zor oluyor. Ama böyle bayağı bir gidiyorsunuz yani, böyle 10. arenaya falan kadar rahatlıkla gidebiliyorsunuz. Ama mesela bu arena kaçıncı arena? 3. mü 4. arena mı ne? Bu arena 3. arena olması lazım. Bir dakika. Yok lan, bu 4. arena. Aa, suya gittim. Suda hasar yedim. 4. arena galiba bu. Tam bilmiyorum. Şimdi yazar zaten şimdi oyun arena bittiğinde. 4. 5. arenalardan birazcık zorluk artıyor ama öyle çok değil yani. Yine rahatlıkla yapıyorsunuz. Bu arada sen bana nasıl vurursun adi köpek seni. Yok lan, arena 3'müş pardon. Arena 3 pardon. Arena 3. Arena 3'te birazcık zorluk arttı ama çok azdı yani. Bunu da rahat bir şekilde geçersiniz. Ama arena 6'da 7'de gerçekten zorluk tavan yapmaya başlıyor. Şuradan şey alalım. Hatta yumruğu alalım.
Hop hop, Allah Allah, herkese var ya, burada tek atacağım ha. Allah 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 Allah. Oğlum git lan. Hop şöyle. Saatler alalım abi. Param sınırsız olsa bile bir psikolojik alıyorsun ya valla. O. Sen bana nasıl uzak oğlum bak seni hiç sevmiyorum. Oba çok güzel son vuruşu o adama yaptım. Efsane oldu abi. Hatta şurada şöyle bir bazuka çakalım abi. Çok yani içimden geldi yani şimdi. Tamam. Şu süreleri de alalım. Bu arada geride bir adam kaldı mı bakayım. Kalmadı diye biliyorum. O süreleri de topladık abi. Şöyle bu arada böyle daha hızlı gidiyorsunuz gibi geliyor. Hatta alakası da olmayabilir, bilmiyorum. Psikolojiktir belki o. Yap şunlardan şöyle bir kurtulalım abi hızlı bir şekilde. Tamamdır. Gel bakalım. Şurada bir tane adam spawn olması lazım. Hop ayı geldi. Gel bakalım, bu kolay. Normalde de kolay. Aslında normalde biraz zorlayabilir ama zaten deli yumruk özelliğimiz var ya. Hop. Yok öyle bir dünya kardeşim. Hoppa bakayım. İyi. Şunları şöyle patlatabiliyoruz bu arada. Güzel. Şimdi ne alalım? Yine yumruğu alacağım bu arada çünkü artık zorlanmaya başladı ve silahın üstüne silah katayım bence. Bence de. Aa bak bu arenayı hiç sevmiyorum abi. Bir de buna benzer bir arena daha vardı sanki. Aynı arena mıydı? Bu arena mıydı? Bilmiyorum, bu arena da olabilir. Abi gıcık bir arena bu ya. Hiç sevmiyorum yani. Zorlu. Hiç çekinmeyen. Ya sen bir git zaten. Oğlum geri zekalı mısın sen? Adam dibime geliyor ölüyor ya. Oba güzel. Bu arada şöyle bir aklımda fikir var arkadaşlar. Yani tabi daha onu gerçekleştiremem. O zor biraz ama bilgisayar, yani yeni bilgisayar alacağım. Anam şimdi bilgisayarda video çekmem pek mümkün değil. Çünkü hem dükkanda hem de yani çok iyi bir bilgisayar olmadığı için. Fena bir bilgisayar değil de. Yine de şu olacağından dolayı yeni bilgisayar aldım arkadaşlar. Böyle eski çocukluğumuzun oyunlarını, böyle flash oyunları falan öyle bir seri yapmak istiyorum. Harbiden çünkü ben yani çocukluğumuz oyunlarını hiçbir zaman unutamadım ve gerçekten hani o zamanım onun oyunlarla geçti zaten. Öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Harbiden bence güzel olacaktır. Yani yeni nesil için, yani yaşı küçük olan arkadaşımız için en azından öyle diyeyim. Pek bir anlam ifade etmeyecek çünkü hani eski oyunlar, yani nasıl bizim için Tetris falan, yani bizim yaşımızdaki çocuklar için Tetris falan çok bir anlam ifade etmiyorsa, ki benim için çok bir anlam ifade etmiyor aslında ama güzel yani, saygım vardır o oyuna da. Oynarım da arada sırada.
Yeni işte yaşı böyle yani şu an mesela 5-6 yaşındaki arkadaşlarımız için, mesela 7 yaşındaki arkadaşlar, daha küçük olanlar için Flash oyunlar pek bir anlam ifade etmez ama benim yaşımdaki ve benden benim yaşımdaki çocuklar için işte 14, 15, 16 falan bayağı bir anlam ifade edeceğini düşünüyorum abi. Çünkü ben de oyunlarla büyüdüm abi. Yani o nesle yetiştim. İyi ki de yetişmişim yani. Abi güzel bir şekilde aldık. Evet iyi. Abi süremi versene. Gel süreyi versene olacak ama sadece üstteki süreyi tekrar görüyor da bu telefonu da değiştirmem lazım. Kabı gidiyor ya. Kabı telefonu bıraktım. Kabı gidiyor telefon. Elmamızı bir yiyelim. Arkadaşlar bu arada arena 5'te miyiz 6'da mıyız? Bayağı daha deminki bölümde konuşa konuşa geçtik valla. Sen bir geber kardeşim. Hadi bakalım. Allah Allah. Coştum iyice. İyice aptallaşmaya başladım. Bir yerden sonra aptallaşıyorum ben videoda zaten. Beni anlamışsınızdır. Şaka yaptım tabii. Saçma, ya neyse saçma sapan konuşuyorum bu. Hasta hasta bir saçma sapan sapanladım. Sapanladım aynen abi, saçma sapan sapanladım. Hadi bakayım. Oh yeah oh. Abi yalnız var ya, rahatlatıyor ya. Vallahi rahatlatıyor yani. Hele bir de şöyle vuruyor ya yumrukla. Şey tekmeyle kırmızı kırmızı bir de. Çok güzel. Vallahi çok güzel. Arena 6'ymış bu arada. Yine bunu alacağım ve tavuğu mu tıkla AK abi AK. O, bu bıçakları saklamam gerekir mi acaba? Bence saklayayım abi. En sonlarda bir yerlerde kullanırız. Allah! Gel buraya. Sen kimsin oğlum bana koy. Sen kim? Sen kim? Oğlum sen kimsin ya? Sen gel. Aha adamın dibinden çıktım lan. Hop yavaş oradan bıçak. Sen de atamazsın. Attı be. Bir mermi geldi. Abi kendim öleceğim var ya. Adamlardan dolayı kesinlikle ölmeyeceğim de kendim öleceğim. Ya yarasalar. Ya oğlum siz ne yapıyorsunuz? Ezikler. Tek vuruşta gidiyorsunuz zaten. Çaktım onun çocukları. Cengiz Han bile kızarırdı ödülü. Yalnız ben bir tane başarım yapamadım galiba. Tek seferde 5 kaç bin tane adam öldürmeyi. Yaptım mı acaba? Bakarız en sonunda. Nasıl yapabilirim ki o yapmadıysam da. Aman başarımı ne diyeyim ya. Çünkü hani herkese bir tane getirdim başarımını almak için tek seferde 4 kişiyi öldürmeniz lazım. Tek bir hamlede. Elektrik bir gider misin? Evet güzel. Tavuk alalım, yumruk alalım. Abi tek seferde adamları öldürme gibi bir imkanım var mı? Böyle bir imkanım var mı? Adamlar beni görmüyor ki. Abi siz nasıl bir körsünüz lan? Oğlum siz aptal mısınız?
Tam cephane. Okey. Ha, her şey var ya, o yüzden dedim. Hop yap. Allah, bir adam eksik yaptı. Ulan yaptı mıydım ben bir hatırlamıyorum ki. Abi 4 tane, bir dakika ya. Ha şunlar gelsin aynen. Hayır yarım. Lan. Yapmış olabilir. Gerçi bir şey demiyor ama yapmış da olabilir video dışında, bilmiyorum arkadaşlar. Abi. Heyecanlandım şu an. Tamam sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz arkadaşlar. Tamam, kaç kişi geliyorsunuz? Kaç kişi geliyorsunuz? Teke tek gelin. Allah, bozuk attım yanlışlıkla adamlara. Allah, bozuk attım abi. Bozuk daha diye vurdum kafalarına. Ay. Video kaydediyor değil mi abi? Bir ara kaydetmiyorsa adam alır neyse. Bak bu mekanı çok da oynamadım ha. Bu mekanı bilmiyorum hatta ben. Bu mekan oynadım mı daha önce? Bu nasıl mekanmış be? Ben bunu çok hatırlamıyorum. Oynadıysam da pek hatırlamıyorum. Sanki böyle ama ben bu mekanı birkaç kere oynamıştım ya. Aynen. Ama böyle az oynamıştım ve değişik bir mekanmış. Küçük ama. Değişik. Ama zorlu gibi yani. Diken var ya her yerde. Ha, düştüğün gibi hasar yiyorsun her türlü abi zaten. Şu platformlardan ayrılmaman gerekiyor hasar yememek için. Yoksa GG. Aa, buraya bosslar geliyor. Geberdi mi lan acaba? Oğlum nasıl gebermedi? Dostum ben düşsem ulan en dibe düşerim ben. İşte bot şansı, ne diyeceksiniz? Abi köpeklerde sayılır mı peki? Dur gelseler ya böyle şöyle bir. Valla 4-5 kişi aynı anda öldürüyorum. Belki ben iyice yapmıştır o ödülü yüksek ihtimal yani. Ay, Arena 9 tamamladı arkadaşlar, yaşasın. Yalnız harbiden o konuşurken zorlanıyorum abi. Bir ara böyle olmuştu. <clears throat> Neyse abi kalp alalım. Şey alalım. Abi bu arada harbiden orucum ya, bir de orucu olduğum için de sıkıntı oluyor. Bu arada bunları bilmeyenler için ekstra süre sağlıyor her saat aldığınızda. Bu Midas sokucu daha fazla parmak süresi sağlıyor. Bu bizim hiçbir işimize yaramaz. Bir de bu kalkan var işte. Öyle. Parayı ne yapacağım değil mi yani? Ben aptalım bu arada. Niye oraya... Lan çarpmadı mı, çarptı mı? O elektroşoku çarp... Ana Allah Allah. Lan oğlum aptal. Aa, kendim gidiyorum ölüyorum ya. AK, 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 AK'nin gücü.
Tamamdır abi. Oo, bunlar çok sıkıntı. Bunlar varken sakın böyle elektrikli yerlere girmeyin. Vallahi oradan çıkamazsınız. Bunlar size elektroşoku bir atar. Vurur Allah işte böyle. Abi şey gitmesin ya. Bak zorlanmaya başladım abi. Silah çekiyoruz. Ve tel zarflı şey. Oğlum heyecan. Çok kötü bir şey heyecan ya. Şunu aynen. Şurada bir sakinleşelim. Sakinleşemem ki ha, süre var. Lan oğlum en kötü ya bak. En kötü ölümü ya. Abi iksirim gitti ya. Neyse artık benim iksirim savunma olacak abi. Aynen. Lan oğlum roketi niye eline alıyorsun ya? Roketi niye ilk başta eline alırsın abi? Silah varken yani. Bizim Den de aptal ya. Bu arada Den'le oynuyorum zaten, fark etmişsiniz. Onu söylememe gerek yoktur herhalde. Den'le oynamak isterim yani çünkü ana karakter sonuçta. Arena 10 bayağı zorluydu. Arena 10'da gitti iksirim ya. Ağlayacağım şimdi. Abi koruma kalkanı ve bıçak. Yani. Abi her yere şey koymuşsunuz ama böyle abi tek de atamıyorum ki. Ne güzel tek atıyordum ya köpeklere. Ya oğlum ya abi roketimi boşa attım ya. Oğlum var ya. Ağzını kırdım. Bu arada roketi ben nereye attım? Attım ama attım gösterdi. Reload gösterdi. Roket gitmedi. What? Oğlum patlayan şeyler tabii ki de. Bizden sorulur oğlum patlayan şeyler. Patlayan şey. Yapma onu. Onu yapma. Ya bak ama bunlar böyle. Oğlum adam değilsiniz lan. Abi şu an ne oluyor bilmiyorum. Ananın abi bu arada geri zekalı telefon arkaya dönmedi ya. Lan Arena 11'i de tamamlayaydım bari. Ama arkadaşlar Arena 11'e kadar gittik. Yani inan Arena 11 bayağı iyi bir rakam. Daha da gidilir bu arada. Arena 12, 13, 14. Ben eskiden hatırlıyorum 15, 16'ya kadar gittim. Hatırlıyor mu kolay zorlukta sanki? Öyle bir şey hatırlıyorum ama. Öyle hayal meyal ama. Bu arada jeton alalım. 2 kere 10 tane oynayalım. Ya 2 kere 10 tane oyna diyor da. Ha direkt ödülü veriyormuş, pardon, tamam yanlış hatırlıyorum. Şöyle 2 saat o hepsini açıyor sanıyordum. Ama direkt böyle bir ekran verselerdi böyle sonraki ödül sonraki ödüle tıklamak yerine. Bu arada şu ejderhayı almak istiyorum. O ejderha ateşte falan az hasar yiyordu ve havalı da yani.
Abi 6 tane bileti kaldı. Bu şeyin içinden çıkalım. Bu arada jeton çıktı ya, 3 tane daha jetonumuz var. Abi şu kostüm şunu verme ya. Ezik bir şey zaten. Altın verme abi. O ejderhadan ver. Bunu da verme. Normalde bunlar normal hani hilesi de iyi o ama. Abi ne veriyorsun ya? Oyna. Abi bunlar ne veriyor ya? Neyse arkadaşlar yani işte biraz bir şeyler çıkardık. Gerçi ben o ejderhayı direkt alabiliyor muyum? Yok, illa çıkarmam lazım, doğru abi, hatırladım. Zaten hep bu adam oluyor yani. Bu ejderha bayağı böyle bir sevilen bir karakter anladığım kadarıyla. Arkadaşlar videoyu bitirelim. Bugün kolay zorluk oynadık. Bir diğer videoda normal, bir diğer videoda zor zorlu oynarız. Bilmiyorum, belki normal zorlukta zor zorlu aynı videoda oynayabiliriz, bilmiyorum. Güzel video olduğunu düşünüyorum. 16 dakika güzel videoda. Arkadaşlar video beğendiyseniz like atmayı, kanalda sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.